Bugün geldiğimiz noktada devletin bir kişiye teslim edildiğini biliyoruz. Yasama, yargı ve yürütme yok. Demokrasi yok askıda. Çetelerin kol gezdiği bir süreci yaşıyoruz. O nedenle her birimizin bu ülkeye karşı sorumluluğu var. Tarihimize karşı sorumluluğumuz var. Cumhuriyeti kurdular. Amasya Tamimi önemlidir. Bütün genç arkadaşlarımın Amasya Tamimi'ni okumalarını isterim. Bir cümlesini okuyayım. Vatanın tamamı milletin istiklali tehlikededir diyor. Ve milletin kurtuluşunda milletin azim ve kararına bağlı olduğunu ifade ediyor. Her taraf işgal edilmiş ve bir bağımsızlık mücadelesi veriliyor. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetleri daha sonra birleştiler. Bunlar aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşuna da ortam hazırladılar. O genç Cumhuriyet bağımsızlık savaşını kazandıktan sonra ne yapacaklardı? Mustafa Kemal ve arkadaşlarının bütün hayatı savaş meydanlarında geçmişti. Ülke yıkıktı, virandı. Az önce okudum size. Ne yapılması gerekiyordu? Ve ilk yaptıkları işlerden birisi Çocuk Esirgeme Kurumu'nu kurdular. 1921. Çocuklar babasız kalmıştı. Annesiz kalmıştı. O genç Türkiye Cumhuriyeti daha Cumhuriyet ilan edilmeden önce o çocukları sahiplendi. Bu ne demektir? O genç Cumhuriyet aynı zamanda bir sosyal devlet demektir. Yoksula kol kanat geren devlet demektir. Kendi evlatlarını düşünen devlet demektir. En zor koşullarda bunlar yapıldı. Daha sonra 19 Ocak 1923 Mustafa Kemal'in çok güzel bir cümlesi vardır. Yeni Türk devleti cihangir bir devlet olmayacaktır. Yani savaşçı bir devlet olmayacaktır. Fakat yeni Türkiye iktisadi bir devlet olacaktır. Çünkü ekonomik kalkınma savaşını başlatmak zorundaydı. Eğer siz ekonomik bağımsızlığınızı sağlayamazsanız siyasal bağımsızlığınızı koruyamazsınız. Ekonomik bağımsızlığı sağlamanın yolu dışarıya el avuç açan bir Türkiye görüntüsü vermemektir. Dışarıya el avuç açarsanız bana para verin diye dilenirseniz size siyasal koşullarını dayatırlar. Şunu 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 yapacaksın diye. Bu noktada bugün 21. yüzyılın Türkiye'sinde ekonomik bağımsızlığımız tehlikededir. Dışarıdan para gelemezse ülkeyi yönetemeyeceklerini görüyorlar. Düne kadar kızdıkları, küfrettikleri kişilerin ayağına gidiyorlar. Milli Kurtuluş Savaşı'nı veren bir gelenekten gelen bu partinin mensupları olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenlerin birilerine el avuç açmasını asla doğru bulmuyoruz ve kabul etmiyoruz. 21 Şubat 1925 Kur'an'ın Türkçe mealinin hazırlanması ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde verilen bir önerge kabul edildi.
İnsanlar kendi kutsal kitaplarını okurken anlayabilsinler diye. Suçluyorlar ya. Bu tarihi özellikle verdim. Suçlayan insanlarda biraz vicdan olmalı, biraz ahlak olmalı, biraz erdem olmalı, biraz bilgi olmalı. Herkesin inancına saygı gösteren bir kurtuluş savaşını veren kahramanlar ordusuyla karşı karşıyaydı. Ve 15 Ağustos 1925 Kayseri'de uçak fabrikasının temeli atıldı. Cumhuriyet kurulmuş daha yeni, 23, 25 ve Kayseri'de uçak fabrikasının temeli atılıyor değerli arkadaşlarım. Ve 1928 yılında 25'te Kayseri'de uçak fabrikası, 1928'de küçük bir köy olan Kırıkkale'de entegre savunma sanayinin temelleri atıldı. Top fabrikası, tüfek fabrikası, barut fabrikası her birisi Anadolu'nun göbeğinde savunma sanayi oluşturulmaya çalışıldı. 3 Nisan 1930'da kadınların yerel seçimlere girme hakkı, kadınlara yerel seçimlere girme hakkı, belediye başkanı olma hakkı tanındı kadınlara. Önemli bir adım. O fakir cumhuriyet, kadın erkek eşitliğine inanan cumhuriyet, kadının toplumda ne kadar değerli olduğunu bilen cumhuriyet önce bunu yaptı. 1930. 1 Haziran 1930. Merkez Bankası kuruldu. Genç arkadaşlarım, sevgili gençler, devasa bir Osmanlı Bankası'nın kendisini, kendi parasını basacak bankası yoktu. Düşünebiliyor musunuz? Osmanlı Bankası Osmanlı'ya ait değil, yabancılara aitti. Bir devlet kendi parasını basamazsa o devletin bağımsızlığını herkes sorgular. 1930 yılında bugünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kuruldu. Ve 5 Şubat 1932 ilk Türkçe hutbe Süleymaniye Camii'nde okundu. Diyeceksiniz çok mu önemli? Çünkü bütün hutbeler Arapça okunuyordu. Ama vatandaş Türkçe biliyor. Şu öngörüye bakar mısınız? Şu inanca bakar mısınız? Şu sevgiye bakar mısınız? 3 Mayıs 1934. 1925'te Kayseri'de uçak fabrikasının temeli atılmıştı. Bu tarihte 3 Mayıs 1934'te Kayseri'den kalkan ilk uçağımız Ankara'ya indi. O genç cumhuriyet, o fakir cumhuriyet, o inançlı insanlar, o yürekli insanlar bunu yaptılar. 1940'lı yıllarda dünyaya uçak ihraç eden 5 ülkeden birisi de Türkiye'ydi. 5 Aralık 1934 kadınlara milletvekili olma hakkı da verildi. Seçme ve seçilme hakkı da verildi. Üstelik İsviçre'den önce, Yunanistan'dan önce, İtalya'dan önce, İngiltere'den önce verildi. Çünkü bu toplumun birleşmesi gerekiyordu ve mücadelenin ortak sürdürülmesi gerekiyordu. 1936 Elmalılı Hamdi Yazır'a Kur'an meali hazırlatıldı. Tam 9 cilt. Bugün hala bu konuda en yetkin kitaptır. En yetkin çalışmadır. 11 Ağustos 1937 Haliç'te ilk Türk denizaltısının omurgasının yerleştirme töreni yapıldı. Kendi denizaltımızı 1937 yılında yapmaya başladık. 24 Haziran 1938 çiftçi çalışıyor, üretmeye başladı. Ürettiği malları satması lazım.
Ama tarım ürünleri, sanayi ürünleri gibi beklemeye tahammül edilmiyor. Çiftçiye destek vermek lazım. Çiftçinin ürettiği ürüne sahip çıkmak lazım. 24 Haziran 1938 Toprak Mahsulleri Ofisi kuruldu. Ve o ofisin silolarının üzerine ofis çiftçinin kara gün dostudur diye yazıldı. Aynı zamanda her fabrika bir kaledir diye o genç cumhuriyet fabrikaların ne kadar değerli olduğunu, önemli olduğunu bütün halka artı dünyaya ilan etti. 11 Ocak 1939 Aydın'da 4000 topraksız köylüye toprak dağıtıldı. 12 Ocak 1940 Batman'da petrol bulundu ve ilk Türk Petrol Şirketi kuruldu. 4 Haziran 1944. Bu tarih de önemli. Osmanlı'nın borçları son kuruşuna kadar ödendi. Cumhuriyeti kuranlar, inşa edenler, devleti inşa edenler sadece ve sadece bağımsızlık ilan etmediler. Osmanlı'nın bütün borçları bize aittir dediler. Ve o borçları gidip hiçbir kişiye dilenmeden, yalvarmadan, yakarmadan, devletin her kuruşunun hesabını vererek Osmanlı'nın borcunu son kuruşuna kadar ödediler. Böylece Lord Curzon'un Lozan'da söylediği, yarın geleceksin benden para istemeye, bugün reddettiklerini tek tek önüne koyacağım dediği tabloya son noktayı koyduk. 11 Haziran 1945 Köylüyü Topraklandırma Kanunu çıktı ve bu kanun çıkarken parlamentoda çok sert tartışmalar oldu. Ama kanun kabul edildi. Köylünün topraklandırılması lazımdı. Fabrikalarla beraber işçi sınıfı da oluşmaya başladı. O genç cumhuriyet işçi sınıfının da hakları var, onların da korunması lazım diye İşçi Sigortaları Genel Müdürlüğü'nü kurdular. Düşünebiliyor musunuz? Atılan her adımdaki tutarlılığı ve devlet geleneğini oluşturma konusundaki samimiyeti, bilgi birikimini görüyor musunuz? 22 Eylül 1947 Türkiye Cumhuriyeti'nin 176 ton altını olduğu açıklandı Merkez Bankası tarafından. O cumhuriyeti düşünebiliyor musunuz? Fabrikalar, yollar, köprüler, okullar, sanayi kuruluşları, savunma sanayi, demir çelik işletmeleri, etibanklar, sümerbanklar, bütün bunların tamamı yapıldı. Osmanlı'nın borcu son kuruşuna kadar ödendi ve devletin hazinesinde 176 ton altın var. 27 Ocak 1954 köy enstitüleri kapatıldı. 14 Temmuz 1958 IMF'ye ilk niyet mektubu verildi. 4 Ağustos 1958 Türkiye moratorium ilan etti. Bugün bu tarihi bilmeniz gerektiği için bu kadar ayrıntıya girdim sevgili gençler. Okullarımızda bizim tarihimiz çocuklarımıza doğru öğretilmiyor. Verdiğimiz mücadele de doğru öğretilmiyor. Ekonomik bağımsızlığınızı sağlamazsanız Türkiye'yi büyütemezsiniz. Emperyal güçlerin talepleri doğrultusunda iş yaparsanız başınız hep belaya girer. Genç arkadaşlarım şunu unutmasınlar. Hiçbir emperyal güç ateşi kendi eliyle tutmaz, maşa kullanır. Bugün geldiğimiz noktada Emperyal güçlerin mevcut yönetimi nasıl kullandığını çok iyi biliyoruz. En tipik örneğini vereyim, en tipik örneğini. Bu can bu bedende kaldığı sürece papazı sen alamazsın dediler, değil mi? Söyleyen kişi ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına konuşuyor. Ne oldu? Tıpış tıpış verdi. Ne demektir bu? Devleti yönetmekte artık aciz içindedir. Yönetemiyor devleti. Baskılara katlanamıyor demektir. Çünkü açığı var demektir. Devleti yöneten bir kişiyi başka bir güç, bak beni kızdırma senin mal varlığını açıklarım dediği anda Milli Kurtuluş Savaşı'nı vermiş devletin en tepesinde olan kişi araştırmazsanız namertsiniz demesi lazımdı. O nedenle tarihin bize yüklediği ciddi bir sorumluluk var. Bizim yaşamımızda korku yoktur. Olamaz zaten. Her Cumhuriyet Halk Partili cesur olmak zorundadır. Cesuruz diyeceksiniz. Hiçbir güce boyun eğmeyeceğiz biz. Boyun eğemeyiz biz. Kuvayi Milliye ruhunun Cumhuriyet Halk Partililerin genlerinde olduğunu bütün arkadaşlarımın bilmesini isterim. Bizim mücadelemiz bir hak mücadelesidir. Bir bağımsızlık mücadelesidir. Aynı zamanda bir halk mücadelesidir. O nedenle genç arkadaşlarım, üstlendiğiniz görev sıradan bir görev değildir. Cumhuriyet'in 100. yılına giriyoruz. Geçen yüzyılda bir kısmını anlattım. Ama çok daha büyük olaylar da oldu. Darbeler oldu. Başbakanlar idam edildi. Bakanlar idam edildi. Gencecik fidan gibi ülkenin bağımsızlığı için mücadele eden gençler idam edildi. Biraz sağdan asalım, biraz soldan asalım diye gencecik fidan gibi evlatlarımız idam edildi. Ve bizi tarih yeniden göreve davet ediyor. Her birinizin tarih karşısında sorumluluğu var. Öyle geldiler, bize baskı kurdular. Biz geri adım attık. Bizim kitabımızda yoktur o. Biz öyle görmedik. Öyle duymadık. Öyle işitmedik. Öyle de yaşamadık. Mücadele ise sonuna kadar mücadele. Kararlılık da mücadele. Bu kararlı mücadelemizi sürdürmek zorundayız. Birileri beşli çeteleri harekete geçirebilir. Kendi medyasını harekete geçirebilir. Yolsuzluk yapanları harekete geçirebilir. Haramileri harekete geçirebilir. Onların yedi düveli dahi gelse bir adım, bir santim dahi geri adım atmayacağız. Bir santim dahi. Her türlü hakaret, her türlü iftira yapıldı. Linç girişiminde bulunuldu. Kurşunlar atıldı. Öldürülmek istendik. Ama dikkat edin, tek adım bile geri adım atmadık. Çünkü biz Mustafa Kemal'in öğretisinden geliyoruz. Bu ülkeye bağımsızlığı sağlayacağız ve bu ülkeyi büyüteceğiz. Ve yine her fabrika bu ülkede bir kale olacak. Bizim temel özelliklerimizden birisi de biz hiç kimsenin kimliğini sorgulamayız. İnancını sorgulamayız. Yaşam tarzını sorgulamayız. Ona insan olarak bakarız. İnsan olarak bakarız ve onun var olan bütün sorunlarını çözme konusunda da her türlü çabayı gösteririz. Ve biz bu anlayışla ülkemizi yönetmek istiyoruz. Bizim bir başka görevimiz daha var.
Biz vatandaştan toplanan her kuruş verginin hesabını topluma vermeyi onurlu bir görev kabul ederiz. Beytülmal'e el uzatmayız, kul hakkı yemeyiz biz. Kul hakkı yiyenlerin din propagandası yaptıklarını gayet iyi biliyoruz. Haramilerin ne yaptığını da biliyoruz. Çetelere hangi imkanların sağlandığını da biliyoruz. Birbirimize güveneceğiz. Beraber yola çıktık. Türkiye'yi gerçek anlamda demokrasiye kavuşturacağız. Yani cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız. Bu gelenek sadece bize özgü, sadece bizim için yaratılan bir gelenek değil. Bu mücadele sadece bizim mücadelemiz de değil. Türkiye'nin mücadelesi de değil. Bu mücadele aynı zamanda bütün mazlum milletlere örnek olan bir mücadeledir. Cumhuriyeti kurduktan sonra bütün mazlum milletlerin cumhuriyet kurduğunu görüyoruz. Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin verdiği bağımsızlık mücadelesi herkes için örnek alındı. Bizim kalkınma mücadelemiz de aynı şekilde örnek alındı. O nedenle tarihin bize yüklediği sorumluluğun ne kadar ağır olduğunu bilmek zorundayız. Ve bu sorumluluğun gereğini yapmak zorundayız. Bizler bunu yaptığımız takdirde Genç Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görevimizi yapmış olacağız. Siyaset zengin olma alanı değildir. Siyaset halka hizmet etme alanıdır. Eğer siz halkınıza hizmet etmeyip de cebinizi dolduruyorsanız onları siyaset arenasından tasfiye etmemiz lazım. Tasfiyeyi kim yapacak? Demokratik yollarla halkımız yapacak. Anlatacağız buna gittiğimiz her yerde. Herkese anlatacağız. Herkesle konuşacağız. Her kapıyı çalacağız. İnançla anlatacağız. Sevgiyle anlatacağız. Türkiye'nin içinde bulunduğu koşulların doğru olmadığını anlatacağız. Eğer bu ülkenin gençleri geleceklerini dışarıda arıyorlarsa bir sorunumuz var demektir. Gençlere söyledim, bir daha söylüyorum. Sizin hayallerinizin tamamı benim hedefim olacaktır ve bu hedefi gerçekleştirecek. Bir şeyi daha unutmayın. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Genç Türkiye Cumhuriyeti'ni emanet ettiği grup gençler, başka kişi değil. Sizlersiniz. Ve sizler o mirasın sahiplerisiniz. Ve o mirası büyütmek zorundasınız. Efendim, bir parti meclisi toplantısı için biraz uzun bir konuşma oldu galiba. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.